Tankımı alacağım. Aldım tankımı.
Nasıl aldın?
Öldürdüm. Onu benden başka kimse göremez.
We must capture the objective.
Adamlar altımızda.
Nerede altımızda?
Sade.
Oğlum ben niye bir tane adam vururken sen dört tane vuruyorsun? Hangi program şu Tayfun?
Ben vurmadım ya. Ben üç.
Ay helal olsun. Ben gideyim kendimi tamir edip geleyim. Hadi be.
Now, capture the objective.
Tank buradan çıkar mı acaba?
Çıkmazsa iteyim seni.
Göremiyorum ki sistem. Aha çıktı herhalde.
Go! Capture the objective.
Biri bana kötü sıktı. <laughs>
Soldiers, we have taken objective Able.
Tayfun şuradan bir yerden atıyorlar ya. Vurdum. Tayfun canın az canın.
Defend this bleeding objective.
Ben de düştüm oraya, iyi mi?
Önündeyim ben ya. Çıkamazsan çıkarım.
Capture the objective, soldiers. Defend the objective now.
Oğlum göremiyorum o adamları ya.
Clear the sector of all enemies. Move to attack the next sector.
Ya şu istasyonu yapacak kimse yok ya. Niye yapmıyorlar bunlar?
Let's go. Capture the objective.
Şu istasyonu yap.
Sen de.
<laughs> Oğlum yap.
Ya ben tuşu, tuşu unuttum. Sen in, ben bakıyorum. Biri gelirse bizde. Ben iniş tuş, yok iniş tuşunu değiştirdim amına.
Ben gider. Tamam ben gider şurada yaptırırım ya.
Ya sen ne göt oldun.
E gel sen de yap. Adam gel Tayfun gidiyor lan. <laughs>
Yarrağım.
Well done, the sector is now ours. Defend the objective, soldiers. Clear the enemies from this sector.
Ana.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Allah Allah.
Pozisyon çok kötü.
Seninki benim tankın dolusu değil mi?
Yok.
Ver değişelim hadi gel.
Yok abi.
Al bunu da bir vur da görelim bakalım.
Yok da ben patlarım abi. Bir mermiye patlarım.
Ya bu ne ya? Uçak savar almışlar ya.
Valla.
Allah.
Buradan güzel mi ateş ediyor?
Lan dur öleceğiz.
<laughs>
Adam oğlum adam kaç vurdu lan?
Kaç. Bu ne oğlum? Gitti tank gitti. Koru beni, sana vursunlar.
Neyle vurdu lan öyle?
Ne bileyim oğlum.
Uçak savar vuruyor ya.
Ben patlarım abicim.
Şey
Hiç riske gerek yok. Gideyim şurada bir tamir edeyim geleyim.
oraya gidemiyor ya. Oraya gitmiyor gitmiyor. Gitme boşuna.
Nasıl gitmiyor?
Gidiyor mu oraya bak bakalım. Gidiyor mu?
Az siktir. dokuz saniyede dolduramaz mıyım ya?
Yok.
Ha, B'ye gideceğim B'ye.
Vay arkadaş. Neyse şu olduğum yerde azıcık tamir edeyim bari.
B'ye gidelim gel.
Abi senin tankın da doluymuş. Gel değişelim ya.
Aha.
<laughs>
Vereyim ya gel. Dur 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 patlayacağım kaç.
Pardon, pardon. Pardon, pardon.
Patlayacağım.
Çok pardon. Hay yol oradan sandım. Ondan sapladım öyle direkt de.
Yok patlayacağım ben kaçmaya çalışıyorum şu şeyden.
E, kim bomba attı bize? Kim patladı orada?
Bilmiyorum ki. Tayfun geldi belki o atmıştı.
Ha bak ya. Lan dışarı girdim. Dur.
<laughs>
Aha. Biri. Aha vallahi asla.
Tayfun gelsene şu tankları bir değişelim ya.
Gel.
Al.
Bir dakika.
Çabuk ol.
Lan tuşu bulamadım. Ama neyde iniyordu?
Ya.
Dedim ya sana gel.
Gel gel. Çabuk. Biri biner biner şimdi onunla uğraşmayalım. Doldurdun mu sen bunu? Oo. Bu üstteki füzeleri nasıl ateşliyoruz?
Yok abi. Dörtte
beş.
dört.
beş.
beş beş.
Bu ne oğlum? Sis yaptı ortalığı ya.
Dörde bas. Dörde basmış.
Aynen.
Evet, nereye?
Dene.
Şu B'ye bir sıkalım bakalım ne oluyor. Oh ya, ne güzel.
İlk, İkmal'in yanındayken dene deneyeceğim. Sonra şey yaparsın.
Lan bu ne? Ne siki top atıyor? Vurmuyor ama.
Vur vur, bu, bu da iyi vuruyormuş. Hadi abi, niye basmıyoruz bir yerlere ya? Tayfun bu hızlı gidiyormuş lan.
Çabuk patlıyor yani, dikkat et ona. <laughs>
Öyle çok açılma, patlar.
Bunları çabuk vuruyorlar. Anlamıyorsun patladığını.
Got eyes on trouble there.
Hele Tiger var ya, tekte götürüyor tekte.
Onu dün şeyde gördüm abi ya. Neredeydi o? Tiger'la bu toplara vuruyor da bir tane de gidiyor ya bu, bu tanklar.
Ee, tek tekte götürüyor bunu.
Ya önüm adam dolu. Bir milim. Ama şu sesi var ya, çok iyi ya.
We have now taken the objective Baker.
Kim öldü ya?
Tabak öldü tabak.
Move! Capture the objective.
Tayfun sen hala devam mı ediyorsun o tankla?
Very good. The sector is ours. Into them now. Clear the sector of every
<laughs>
Ama şu, pardon pardon abi.
last one of them.
Şu şeyle eee, üstteki füzelerden ama bir kere alabiliyorsun değil mi?
Yok, bir kere alabiliyor musun? Tek seferde basarsan hepsini atıyor tek seferde.
Tek seferde derken
Capture the objective, Shellfish!
ya dörde bastım, ateş ettim, hepsi gitti işte.
Bir dene. Tek, yok, bir bas bırak, bir de basılı tut bırak. Bakın bak nasıl oluyor.
Ha. Ya gene yanlış şeye bastım. beş. Lan üç ne Tayfun?
Ben, bende tamir var. Tayfun'da ne var bilmiyorum. Tayfun'dan duman çıkıyor şu an. <laughs>
Abi bu tankla arkalanır ya zaten. Aha.
Açtın mı o tankı Tayfun?
Kaçtım abi.
Duman çık, duman tutuyordu onda ya.
Neye vuruyorsunuz lan? İnekler.
Yine bir Türkiye Tiger duydum.
Tayfun.
Aha ben de patlıyorum galiba. Aha patladım.
Tamam.
Allah kahretsin.
Tayfun bana bir siktirebilecek mi be? Çok şey.
Tayfun tank tank deserting oldu. Adamların arka- adamlara verdim tankı Tayfun.
Geliyor. Tamam.
Vallahi al bak orada duruyor kuzucuk gibi. Patlat o tankı çabuk. Aklı başında aklı başına biri gider onu alır tamir ederse var ya.
Nerede o tank?
Düşünsene maç dönüyormuş.
Hadi hadi. Ah! Teşekkür ederim.
Evet.
Bak hala kimse ayıkamadı.
Nerede o? Git al o tankı oradan.
Nasıl alacaksın adamların doğduğu yerde? Aa almışlar Tayfun. Vallahi almışlar.
Abi bir bot adama verdim de sikerler.
Uf. Yok la bir arkalayayım dedim ya.
Arkalayabilmen için arkalamayı bil biliyor olman. Nereye
Ya işte de, deneyeyim dedim bakayım.
Kamil aşağı inme. Tankımı alacağım. Aldım tankımı.
Nasıl aldın?
Öldürdüm bizi.
<laughs>
Onu benden başka kimse kıramaz.
Hayır içeride tank işte.
Vurdum onu bir tanesi. Yedirmem tankımı.